Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine kol sürprizleri açıyoruz ve benim bugün iki yeni koleksiyonum var. Birincisi bu adını <laughs> unuttuğum kedili bir koleksiyon. Böyle paketler var. İkincisi de Uno koleksiyonumuz. Böyle paketler var. Dışları normal Uno, içleri de şey Uno, daha özel kartlar var. Sonra aslında bu da size yeni bir koleksiyon gibi olacak. Çünkü biz bir önceki de bunu açacaktık, açamadık. Ben de arkasına böyle bir şey yaptım. Bugün bunu tekrar açarız. Bence bugün pembe paketlerin hepsini açalım. Pembe, kırmızı fark etmez. Öyle paketlerin hepsini açalım. Yok ya da hepsinde sarı var. O yüzden hepsinden sarı açalım. Onun dışında. Şimdi buradan iki tane sarı var. Buradan bir tane seçelim. Bunları bitireceğiz. İkisinde de sarı var. Kombinden sarı yok ama böyle turuncu var. Sarıya yakın bir renk. Burada bunda sarı var. Arkası falan sarı. Uno'dan bir sarı kartımız var. Bir tane daha sarı kart var ama onu açmayacağım. Buradan bu sarı. Buradan bu sarı. Bunu mu açalım? Ama ben bunu açacaktım bir öncekinde. O yüzden bunu açalım. Burada sarı yok. Rastgele bir tane açıyoruz. Burada çok sarı. Burada çok yok. Advent Calendar'a bakalım. Burada sarı yok. Şunun zemini sarı. O yüzden bunu açalım o yüzden. O yüzden bunu açalım o yüzden. <laughs> Ekstra paketlerimizi kaldırıyoruz. Böyle bir sürü. O zaman paketlerimizi kenara çekiyoruz ve koleksiyonlarım kenardan düşüyor. Neyse. Açacağımız paketlere bakalım. Böyle. Ve böyle. O zaman defterimiz gelsin. Hemen açıyoruz. Şuradaydı puzzle koleksiyonumuz. Sizin bizim puzzle'ımız ne puzzle'ı? Ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum, ne alaka? Şimdi puzzle'dan bu paketi açıyoruz. Böyle bir paket. Buradan açıyoruz arkasındaki yerinden. Bugün o yüzü görünüyor biraz. Böyle bir paket aç, yani böyle bir stickerımız 2 numaraya. Bundan ne olduğu anlaşılıyor bence. Ama neyse, tiyo vermeyeceğim. Bunu da böyle yapıştıralım buraya. Bir dakika ya.
Çıkartmamız lazım. <laughs> Oldu. Öbür defterimizin sayfasını açacağım. <gasps> Yeni koleksiyonun sayfası göründü. Neyse açacağız zaten bugün. Bugün Crybaby bitireceğiz ve bize 2 numara çıkacak. Şuradan açamadım. <laughs> Paket yırttım. Neyse. En güzel paketi yırttım ya bir de. Bugün bize böyle çok tatlı bir Crybaby çıktı. O benim en sevdiğim Crybaby aralarından 2 numara zaten böyle yıldızlamışım. Ben bunu açıp geleyim. Açtım. Bunu 2 numaraya yapıştırıyoruz ve bir tane koleksiyonumuzu bir bakalım. Böyle 2 tane var. Ve böyle var ve bir öncekinde bize bu çıkmıştı. Cute Bear'dan bize bir öncekinde bu çıkmıştı ve biz bugün yine bunu bitiriyoruz. Yani bitirdiğimiz ikinci koleksiyonumuz bu. Oh, sticker yırttım galiba. Sticker yırtmış olabilirim. Ben şunu bir açıp geliyorum. Açtım. Sticker çok ufak yırttım ama bir şey olmaz. Böyle bir sticker çıktı. Yani böyle bir ayıcık. Biraz kötü. En kötüsü çıktı ve koleksiyonumuzu bitirdik. Bitirdiğimiz koleksiyona yine bakalım. Böyle. Ve böyle. Bu sayfa bu şekilde daha güzel duruyor. Yine tam gibi ama. Paper Duck'tan bize bir öncekinde sanırım bu çıkmıştı. Evet, bu çıktı. Maalesef pembe bir paket açıyoruz. Normalde sarı açacaktık ama olsun. Ama içinden güzel bir şey çıktı. 2 numara bu arada. Ne? Nasıl 2? 2 bu 2? 2 numaraya daha çok oluyor. Neyse. Böyle ördeğimizin yani paper duck'ımızın üzerinde bu şekilde duruyor. Bunu da ben buraya yapıştırayım hemen. Videodan sonra tam olarak yapıştırırım. Hello Kitty'den bak bize bir öncekinde gözlük çıkmıştı. Bugün oh. Oh. Umarım yırtmadım.
Zaten en güzel parçaya çıktı. Ne. Böyle kıyafeti çıktı. Kıyafetin üzerine bu şekilde yapıştırdım. Bu da güzel oldu. Sonra Toca Life World'den bize bir öncekinde bu çıktı. En güzelini buraya diyorum. Buralara yapıştırmak yerine üstüne yapıştıracağız. Yani buraya yapıştırmayacağız böyle. Sakız çiğniyorum. Eğer sesi rahatsız ettiyse çok üzgünüm. Bugün şanssız günümdeyim. Yine sticker yırttım. Böyle bir toka çıktı. Böyle bir kıyafet çıktı. Ve böyle bir ayakkabı çıktı. Ben bunları yapıştırıp geliyorum. Buna da böyle yapıştırdık. Buraya da kombinimizi yapıştırdık. Bu 3 numara bu arada. Tamam. Sonra göz altından bize bir öncekinde bununla bu çıkmıştı, şu ikisi. Bugün ne çıkacak acaba? Bunu açabilirsek. Her seferinde makas yardımı. Çünkü neden olmasın. Bugün bize 6 numara çıktı. Böyle inek desenli. Aç. Açalım. Bunu buraya yapıştırdım. Bu şekilde oldu. Lav lambasından dediğim gibi bu bir öncekinde açamamıştık. O yüzden bunu açacağım. Her yerine de bantlamışım ya. Bu paketimizi açtım. Bir öncekinde bize bu çıkacaktı ama çıkamamıştı. Bunu yapıştırıyoruz bugün. Numarası yoktu bunlara. Tek de bulmam. Burası değil değil mi? Evet, burası. Bunu yapıştırıyoruz. Bu şekilde buraya yapıştırdım. Yeni koleksiyonumuz Uno. Uno'nun yazısı güzel oldu bence. Böyle çıkanları 1, 2, 3 diye yapıştırıyoruz. Uno paketimiz burada. Ben bunu da açıp geliyorum. Açtım. Bir numaraya bu geldi. İki tane çok güzel özel kart var. Onları buraya yapıştırıyoruz. Bu var. Arkasındaki yazı buraya. Bunu buraya <laughs> yapıştırıyoruz. Sonra bir tane daha koleksiyonumuz var. Katniss'mış bunun adı. Şimdi hatırlamadım. Bunu da açıp geliyorum. Tamam. Bu 5 galiba. Evet, bize böyle 5 numaraya çıktı. Böyle bir kedi.
Bu şekilde bunu buraya yapıştırıyoruz. Bunu da buraya yapıştırdım. Böyle oldu. Şimdi bir tane soru cevaplayalım. Soru soracağım. Sorduğun soruları cevaplarım yani. Blackpink koleksiyonu yapar mısın? Blackpink koleksiyonu yaparım. Ama yapmaya da bilirim. Emin değilim Blackpink koleksiyonundan. Kaç kardeşsiniz? 2 kardeşiz. Defter turu gelecek mi? Gelecek. Daha sonra en sevdiğin koleksiyon ne? En sevdiğim koleksiyon Jimina Car Style. Daha sonra hangi ayda doğdun? Ağustos. En sevdiğin meyve? En sevdiğim meyve ananas, çilek, bir de karpuz, muz da olabilir. En sevdiğim marka numarası ne? 146. Sorularımı okursan çok sevinirim. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.